Hulusi Akar'ın kızı Amerika'da biyoloji okuyor. Sonra Amerika'da biyoloji okuyan çocuk birdenbire Hacettepe tıba geçiş yapıyor. Hacettepe'den mezun. YÖK'ün aklı başına 2014'te geliyor, soruşturma açıyor. Soruşturmayı nasıl tamamlıyor biliyor musun? Üzerinden 11 yıl geçmiş olması yatay geçişin ve kazanılmış hak doğurması nedeniyle sorun görülmediğinden diploma iptaline gerek yoktur.
Tıp Fakültesi Dekanlığı bir rapor hazırlıyor. Rapor sayfasında diyor ki evet, Amerika'daki biyoloji bilimleri bölümünden Hacettepe'de tıp fakültesine geçmek denk olmayan bölümlerdir. Biyoloji bilimlerinden tıp fakültesine geçilemez. Bu yanlış bir yatay geçiştir deniyor ve sonunda işlem nasıl sonlanıyor biliyor musun? Bu yanlış bir işlemdir. Evet ama bu iş tarih ne? 2009-2010 dedim. 7-8 sene önce olmuştur. Bu hata geriye dönük düzeltilemeyeceği için, devletin devamlılığı esas olduğu için, kanunların devamlılığı esas olduğu için zaman aşımına uğrar. O yüzden evet, yatay geçiş hatalı ama diplomasını alamayız.
Biyolojiden tıbba geçen insanın 11 yıl sonra diplomasının iptaline gerek yok diyen YÖK Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını 35 yıl sonra iptal etmekten hiç utanmadınız mı be kardeşim? Utanmadınız mı? Şundan emin olun. Vatandaşın, gencin, çocuğun, memleketin hakkını sizde bırakmayacağız.
Kardeşim utanmıyor musunuz? Aynı şeyi temrit pilavı gibi tekrarlayıp duruyorsunuz. Öncelikle tesis edilen işlemi bir denklik konusu olmadığı, yapılan işlemin yatay geçiş olduğu gerçeği göz ardı edilmemelidir. 50 kere söyledik. Bahsi geçen yatay geçiş işlemi ilgili üniversitenin akademik, bilimsel kurulunca değerlendirilmiş ve karara bağlanmış olup bu yasal haktan benzer şekilde birçok öğrenci de yararlanmıştır. Türkiye'de 6 yıl süren tıp fakültesi eğitiminin 2 yıl 2 senesinde verilen eğitim programı örtüşen DePaul Üniversitesi Pre-Medical Biyoloji değil, Pre-Medical Biyoloji programı ABD'de sadece tıp fakültesine girmek isteyen öğrencilerin kabul edildiği uygulamalı derslerin ve klinik çalışmaların yer aldığı bir programdır. Türkiye'deki Fen Edebiyatı Fakültesi Biyoloji Bölümü ya da Eğitim Fakültesi Biyoloji Öğretmenliği bölümünden farklıdır. Bunu kafanıza sokun kardeşim.
İstanbul İdare Mahkemesi YÖK'e 25 kalem soru sordu. Sen bu diplomayı niye iptal ettin diye. Bir ayda süre verdi. O YÖK o bir ayda o cevapları vermedi. Niye vermedi biliyor musun? Çünkü hakimi değiştirecektiniz. Hakimi değiştirdiniz, ondan sonra o cevapları verdiniz. Biyolojiden tıbba geçenin diploması iptal edilmez. Ekrem İmamoğlu'nun 35 yıl evvelki davası iptal edilir. Bir de buradan bize sahtekar denilir. Bu sahtekarlıklarınızın hesabını er geç hepinize teker teker soracağız.